Hocam, çocuğum çok iştahsız. Bu durumda beni çok üzüyor. Geniz eti bademcik ameliyatı sonrasında iştah artacak mı?
Ne yazık ki artar, ne yazık ki diyorum çünkü durduramıyoruz sonrasında <laughs> çocukları. Aileleri çok hoşuna gidiyor iştahsız bir çocuk bir anda yemek yemeye başlayınca. Bunun nedeni ben size şöyle açıklayayım. Hatta diyorum ki lütfen çocuğun iştahını biraz kapatın, kesin. Çok her şeyi vermeyin. Eskisi gibi düşünmeyin, her şey değişti diyorum. Bunun nedeni şu. Eskiden çocuk burnu tıkalıydı. İyi nefes alamıyordu ve burnunuz tıkalıysa nefes alamıyorsanız yediğin hiçbir şeyin tadını alamazsınız. Hiçbir yemek size lezzet vermez. Bir de üstüne üstlük sinüsler dolu olduğu için pis ağır bir kokuyla beraber yemek yemek zorunda kalan çocuklar yemek yemekten hoşlanmazlar. Siz sinüsleri açtığınızda ve havalandırma kanallarını açtığınızda evet, tabii ki yani açık havada böyle güzel bir şeyler yer gibi çocuklar mutlaka daha fazla iştahlanıp daha fazla besleniyorlar. Ben onları uyarıyorum. Çocuğun iştahı açılacak. Bundan dolayı lütfen çocuklarınızı daha az besleyin, daha dikkatli besleyin diyorum.